Şimdi öncelikle baştan uyarayım. Bu videoyu bir dana budu yemiş ve üstüne çekiyormuşum gibi hissedebilirsiniz. Çünkü sesim bok gibi. Oğlum dana budu yiyecek para nerede lan bende? <laughs> Hastayım arkadaşlar. Ortalıkta çok pis bir salgın var. Dikkat edin, size de bulaşabilir. 2-3 gündür yamuluyorum ve bugün birazcık kendime geldim. Ve kendime geldiğim için de bu videoda Rockstar'a geçir. Şimdi geçtiğimiz günlerde Rockstar'a sağlam geçirdiğim birkaç video vardı, hatırlarsınız. Ancak bu videoda Hakkı'ya hakkını teslim edeceğim. Her ne kadar Türkçe dil desteği getirmemekte ısrar etse de Rockstar oyunlarını çok seviyorum. İnsan en çok sevdiğine takılırmış kardeş. Neyse, bu videonun Rockstar'a dil desteği yüzünden giydirme bir video olmasını istemiyorum. Onu başka bir videoda yaparız. Neden herkes rdr2 övüyor? Açıkçası bu soruyu forumlarda veya sosyal medyada araştırırsanız iki farklı düşünceyle karşılaşıyorsunuz. Bir kısım oyunun overrated, yani oyunun fanları tarafından abartıldığını düşünüyor. Bir kısım ise olması gerektiği gibi övgüyü hak ettiğini. Şimdi belki bana inanmayacaksınız ama oyunu sadece 5-10 saat kadar oynayabildim. Ve hala oralarda bir yerlerde oyuna yeni başlamayı düşünen arkadaşlar varsa bu video onlara da hitap edebilir. Baştan söyleyeyim, oyun bana bayağı bir ağır geliyor. Yani ben RDR2'nin daha çok GTA hızında bir oyun olmasını isteyenlerdenim. Gerçi bilmiyorum kaç kişi böyle istiyordur ama eminim benim gibi düşünenler de vardır. Yani oyuna giriyorum, lan diyorum tamam bu sefer başlayacağım diyorum. Daha sonra o ağırlık bir noktadan sonra beni baymaya başlıyor. Sanırım bu oyunun ilk duyurulduğu zamanlardan beri GTA mekaniklerinin Vahşi Batı temasına uygun halini oynayacağımı düşünmemden kaynaklanıyor olabilir. Yani zaten mis gibi bir GTA oynanışı var ama ben bunu aynı zamanda Vahşi Batı temasında da oynayabilecektim. Yani tam olarak böyle düşünüyordum açıkçası. Yani oyun biraz ağır gibi, böyle bir lazy'lik, bir ağırlık, bir çeşit bir şey var abi. Yani ne diyordum ona ben? Değişik bir madde, bir çeşit küf. Yani sanki GTA hızında olsa her şey daha güzel olacakmış gibi. Aslında bazı veletler gibi öyle hızlı oyunları seven de bir oyuncu değilim. Ne bileyim, böyle karakterin ata binişi, silah kaldırışı, koşması falan.
Aman.
Belki de bunu sadece ben düşünüyorum. Eminim oyunun özellikle bu ağırlığı gerçekçilik olarak birçoğunun hoşuna gidiyordur. Ama beni biraz bayıyor. Yalan yok aga. Ben hep GTA hızında bir şeyler istiyorum sanırım. Hatta geçen RDR1'i biraz oynadım ve RDR1 aslında benim tam da istediğim ayardaymış, onu fark ettim. Yani oyunun hızı, oynanışı, vırt zırt bayağı iyi. Heh dedim, tamam. Şimdi buna grafik modu kurup RDR2 yapabilir miyim diye düşünmeye başladım. Şaka şaka, öyle bir şey düşünmedim tabii ki. Ama olsa fena olmazdı gibi.
Şaka maka merak ediyorum. Acaba bu videoyu izleyip de benim gibi düşünen var mı diye. Yoksa bu gezegende yalnız mıyım? Yalnız mıyım lan? Neyse, böyle düşünmem tabii ki oyunun kötü olduğunu göstermez. Bu bir tercih meselesi ve ben böyle olmasını isterdim. Yani biraz daha hafif. Şimdi gelelim RDR2'nin neden övüldüğü konusuna. Harbiden bu oyunu GTA'dan daha övünülecek duruma getiren şey gerçekten nedir? Yani sadece detayları mı? Rockstar oyunları genelde bir grup detay fetişi adamların yaptığı bir oyun gibi duruyor. Gerçekten de öyle. Yani herhangi bir Rockstar oyununa baksanız aslında bu oyunların diğer oyunlardan çok daha fazla detaylara önem veren oyunlar olduğunu görebilirsiniz. Örnek verecek olursam yıllar önce çıkan Bully'de bile bir sürü detay var. Hatta Vice City bile, ki yayınlarda oynuyoruz, hepinizi beklerim. Vice City'ye bile baksanız zibilyon tane detay görebilirsiniz. GTA 5 detaylarını saymıyorum bile. Rockstar bu olaya gerçekten önem veriyor. Bana kalırsa bir oyunu mükemmel yapan şeylerden en önemlisi oyunda bize hissettirdiği gerçeklik detayları. Yani özellikle açık dünya oyunlarında bu detayları görüyor ve hissediyor olmak bizi tam anlamıyla o atmosfere sokmayı başarıyor. Bu da bize ya bu sadece bir oyun demekten ziyade gerçekten bu detayları gördüğümüzde tamamen o atmosfere, o hikayeye, o dünyaya bizi sokmayı başarıyor. Ancak bu şekilde biz o oyunu oynarken tam anlamıyla o görevlere, hikayenin bize sunduğu atmosfere kapılıp gidebiliyoruz. Mesela çoğu oyunda yan görevleri neden yapmayız? Çünkü çoğu açık dünya oyununda yan görevler ana hikayedeki görevlerin yerini tutmuyor. Bu da bize o yan görevi yapıp yapmama konusunda ikileme düşürüyor. Ben açık söyleyeyim kendi adıma, yani bir oyunda hikaye görevlerinin yanındaki o yan görevler boktansa ve gerçekten böyle üstünkörü görevlerse ben hikaye oyunlarını yapıp kaçıyorum aga. Ya da bir örnek daha vereyim. Bir oyunun sadece grafiklerinin iyi olması o oyunu harika bir oyun yapar mı? Kesinlikle yapmaz. Mesela Crysis 1 harika bir oyunken Crysis 3 daha iyi grafiklerle daha kötü bir oyun olmayı başarmıştı. Neyse biz gelelim yine RDR2'ye. RDR2 bana kalırsa Rockstar'ın detay fetişinin en üst zirveye çıktığı bir oyun. Tamam, diğer tüm Rockstar oyunlarında bir sürü detay falan var ama RDR2'de bunu cidden birkaç tane detay fetişi, psikolojik rahatsızlık çeken oyun tasarımcılarını toplayıp alın size dilediğiniz kadar detay ekleyebileceğiniz bir oyun. Her şeyi ekleyin demiş. Bunlar da oyuna her detayı eklerken orgazma yakın bir deneyim yaşayarak sabahlara kadar yıllarca çalışıp bu oyunu yapmışlar gibi. Bunun başka bir açıklaması olamaz aga. RDR2 detay anlamında Rockstar'ın şu ana kadar yaptığı en detaylı bir oyun ve bu su götürmez bir gerçek. Şeytan ayrıntıda gizlidir sözünün tam karşılığı bu oyun. Yıllarca GTA 5, GTA 4 detaylarını yapıp yapıp bitiremeyen bir sürü YouTube kanalı tanıyorum. Ama bu RDR2 GTA serilerinden çok daha fazla detaya sahip, hatta birkaç katı kadar desem Yeridir yani. Zaten geçtiği dünya bayağı büyük ve bu açık dünyaya bu kadar detay eklemek kolay bir iş değil. Tamam, bir oyunda detay her şey ama bu bir oyunun bu kadar övülmesi için yeterli mi? Tabii ki değil. Bir oyunu mükemmel yapan şey kusursuza yakın bileşenlerin toplamından oluşur. Yani bu ne demek oluyor? Hem grafik olarak iyi olacaksın, hem detay vereceksin, hem hikayeyi sağlam yapacaksın, hem de oynanış harika olacak. Hem de açık dünya sınıfında çıkarttığın oyun en iyi açık dünyaya sahip olacak. Oynanış konusu hala benim için muallakta, yani bir tık daha hafif olmasını isterdim. Ama diğer yandan bütün bunları birleştirdiğinde ortaya harika bir şey çıkıyor. Yani şu detayları başka hangi oyunda görüyoruz ki? Evet, rdr2 bu saydığım her şeyi oyuncuya sunuyor. Dolayısıyla bu da oyunu en taşaklı oyunlar kategorisinde listede birinci sıraya oturtuyor. Taşaklı derken gerçekten öyle. <laughs> Videoyu burada bitirirken taşakla bitirmek pek hoş olmadı gibi ama şunu gerçekten söyleyebilirim ki rdr2 aldığı övgüleri tamamıyla hak eden bir oyun. Ancak ben bu oyunu sadece işte çivi çakma taşak detayıyla falan övmüyorum. Az önce de söylediğim gibi bu oyun hem grafikleriyle hem açık dünyasıyla hem detaylarıyla hem hikayesiyle hem de oyuna bir sürü zibilyon tane şey eklemesiyle kesinlikle övgüyü hak ediyor. Zibilyon tane şey demişken oyunda zibilyon tane dil var ama Türkçe yok. Oğlum millet makine çevirileriyle bu oyunu oynuyor ya. Bak yine dayanamıyorum. Allah belanı versin Rockstar.